Bana sor ey sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şimdi şu karşımda duran eşarım, bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim, çünkü ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir işte bütün eşarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku, şayet sana bir hisli yürek lazımsa. Oku, şayet onu yazdım, bir iki söz yazdımsa. Sayın Genel Başkanım, çok kıymetli büyüklerim ve her biri farklı illerimizden değerli vakitlerini ayırarak bugün burada bulunan, kimileri daha sağlıklı bir gıdaya ulaşmanın derdinde, kimileri daha yeşil, daha güzel bir ülkede yaşamanın derdinde olup, dertleriyle derttaş olabilecek arkadaşlarıyla bir araya gelip bugün TOÇ BİR-SEN'in tertip etmiş olduğu, akademisinin tertip etmiş olduğu bu programa teşriflerinizden dolayı hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. İnsan üzerine konuşmak, insanı anlatmak zor işlerden. Hele bu insan hayatını vatanına vakfetmiş, hayatı ile vatanı değiş tokuş yapmış, her şeyini vatanına vakfetmiş olan Mehmet Akif olunca iş büsbütün zorlaşır. Biliriz ki Övgü haddini aşarsa öveni mesul eder. Eksik ifadenin, eksik anlatının da mesuliyetini bilenlerden olarak bugün Mehmet Akif'in safahatından yola çıkarak, yazdıklarından yola çıkarak bugüne bize ne diyor konusunda kısa bir söyleşi yapmak üzere huzurlarınızdayız. İnsan bütün zamanların konusu olmuştur. Yüzyıllar öncesinden Protagoras'ın Delf mabedinin kapısının üzerine insan her şeyin ölçüsüdür kendini tanı diye yazdırdığından bugüne, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdüm-ü dide-i ekvan olan Adem'sin sen, merteben aynı müsemmadadır eşya sanma, merciğin Halik-i eşyadadır eşya sanma diyen ey insan, kendine hoşça dön bir bak, sen varlıkların göz bebeğisin. Sen varlıkların özüsün. Her şey sende saklı, her şey sende dürülü. Sen kendini kandan, kemikten, organlardan mütevellit bir varlık sanma, sen ondan daha öte bir varlıksın diyen Şeyh Galip'e kadar gelip saçma ey göz, eşkten gönlümdeki otlare su, kim bu denlu tutuşan otlare kılmaz çare su, devvare su, gülzare su, are su, yare su, şehvare su diye rediflenen su kasidesinde Fuzuli, haki paime yetem der ömürlerdir muttasıl, başını taştan taşa vurup gezer avare su derken, insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya diyen, Ademizade eger bi edebes Adem nist, fark der beni Adem-i hayvan edebes, men bende-i Kur'anem eger candarem, men hak rehi Muhammed muhtarem, eger naklü küne çöz inkez küftarem, bizarem ezu ve zan, suhun bizarem diyen Hazreti Mevlana'ya kadar. Bu sözleri çoğaltmak mümkün. İnsan, bir romancımızın ifadesiyle insan, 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 zahirde hayvani bir mücadelenin, batında ulvi istikametlerin yolunu tıkayan insan, dünyada zehirle bal arasında ne kadar zıt şey biliyorsanız, her birini toplayın insanın bünyesinde bulursunuz.
Bulamamışsanız kendi benliğinize dönün. İnsan ahular kadar nazik, yılanlar kadar soğuk, ahtapotlar kadar korkunç olan insan. İnsan. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ ayeti kerimesinin anlattığı insan. Biz insanı zorluklar içerisinde yarattık ayeti kerimesine mazhar olan insan. Allah Kur'an'ı dağlara, taşlara indirecekti de onlar biz bu Kur'an'ın ağırlığını taşıyamayız diye feryat ettiklerinde Kur'an'ın kendisine indiği varlık insan. İnsan, insan. Shakespeare'in Hamlet piyesini hatırlayın. Kral amcası ve iki arkadaşını Hamlet'in peşine takar. Hamlet'in hangi siyaseti güttüğünü veya ne yapmak istediğini ortaya çıkarmak adına. Her an takiptedir Hamlet ama bunun farkındadır aslında. Bir mecliste oturduklarında Hamlet cebinden çıkardığı flütü onu takip edenlere, onun arkasında onu gölge gibi takip edenlere vererek flütü çalmalarını ister. Onlar flüt çalmasını bilmediklerini söyleyince Hamlet, flütü nasıl çalacaklarını onlara öğretir, tarif eder. Der ki, flütün 6 tane perdesi var. Bir de üfleyeceğiniz yeri. Şu 6 perdesi üzerinde parmaklarınızı oynatmak ve üflemek suretiyle flütü çalabilirsiniz demesine rağmen onlar çalamayacaklarını ifade edince Hamlet onlara siz tarif etmeme rağmen 6 perdesi olan bir flütü dahi çalamayacağınızı ifade ettiniz. Nasıl olur da benim gibi binlerce, yüz binlerce perdeye sahip olan birisini çalmaya çalışıyorsunuz? Siz beni olsa olsa öttürürsünüz diyerek insanın ne kadar farklı, ne kadar girift bir varlık olduğunu bize hatırlatıyor. Bütün bu girifliklere mazhar olmuş insan öyle bir dönemde yaşıyor ki bu dönem belki de tarihimizin en buhranlı dönemi. 1873. İstanbul, Fatih'e yakın Sarıgüzel Mahallesi'nde doğan Akif. İstiklal Marşı ve Safahat Şairi, yazar, mütercim, İstanbul Darülfünun'un Edebiyat Fakültesi Türkçe muallimi, 20 yıllık baytar, ilim, fikir, dava adamı, 1. Büyük Millet Meclisi'nin Burdur mebusu.
Milli mücadelenin manevi lideri Akif, 1873 yılı gibi çok buhranlı bir dönemde, o koskoca Osmanlı'nın buhranlar içinde yaşadığı bir dönemde İstanbul'da dünyaya gelir. Babası oğlunun doğum yılını göstersin diye, doğum tarihini göstersin diye ona ebced hurufuyla 1873 yılını gösteren Ragif adını vermiş ama ailesi tarafından, çevresi, akrabaları tarafından telaffuz edilmekte güçlük çekilen bu Ragif adı daha sonradan Mehmet Akif'e döndürülmüş ve kayda da böyle geçmiştir. Huzurlarınızda bir Mehmet Akif kronolojisi sunmak için bulunmuyorum. Bu kadarıyla iktifa ederek ve Cemil Meriç'in kronoloji aptalların tarihidir sözünü de sertac ederek bugüne yansıyacak Akif bugüne ne demiş konularında yine safahatından yola çıkarak sizlerle bir paylaşımda bulunmak üzere huzurlarınızdayım. Peki bu kadar şair, bu kadar felsefeci insan üzerine bir şey demiş de Akif ne demiş? Akif, eşbaha mı kürbün olacaktır cevelengah, erva, bütün mühteyişi thümme redetna surundaki esrara teali bize memnu. Haberdar olmamışsın kendi zatından da hala sen, muhakkar bir vücudum dersin ey insan diye devam eden Feryat şiirinde insana biz insanı en güzel surette yarattık, sonra onu aşağıların en aşağısına attık cilvesi etrafında dolaştığını, Şeyh Galip'te olduğu gibi her şeyin kendisine amade kılındığını, dünyada var olan her şeyi onun için yaratıldığını ve ona bu kadar değerli, kıymetli meziyetler verildiğini anlattıktan sonra yine Kur'an'ın ifadesiyle bu kadar şerefli bir mahlukun kendisine verilmiş olan görevi ifa etmediği takdirde aşağıların en aşağısına kadar ineceğini de ifade etmiştir. Çok kıymetli hazirun. Şairler genellikle güzelliklerden, güzel şeylerden bahsederler. Herkes de, sizler de şairlerden onu beklersiniz. Ama bu her zaman mümkün olmaz.
Bu gibi hallerde o kalemler, o gül suyu gibi hoş kokulu kalemler gülle olur, kıvılcım olur, şiirde bir gerçekler anıtı, bir destan olur. Acıların, destanlaşan kahramanlıkların şiiri dendi mi akla Akif gelir. O büyük insanı anmamak, hatırlamamak elde mi? Osmanlı'nın, o koskoca Osmanlı'nın çöküşünü duya duya yaşamış, acısından, kaleminden kan damlarcasına yazmış, yırtınmış, feryat etmiş, haykırmıştır. Balkan Harbi, Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele gibi büyük zaferlerin, büyük mücadelelerin hep yanında olmuş, bu mücadeleleri ortaya koyanların yanı başında duran kişidir Akif. Mehmet Akif'in hepimize bugün Filistin'de yapılan zulüm karşısında bile ne yapacağımızı en güzel anlattığı şu dizeleriyle sözlerime devam etmek isterim. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. 3,5 soysuzun ardından zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim demiş uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim, adam aldırma da geç, git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçedeki manası bu mu? Bu şiir için merhum Ahmet Kavaklı Hoca, çağdaş insanın, Müslüman insanın ahlak manifestosu olduğunu söyler bu dizeler için ve her okulun bütün sınıflarına bir ahlak manifestosu olarak asılması gereken bir serlevha olduğunu ifade eder. Evet, zulmü alkışlamamak, zalimin karşısında daha da büyüyerek kocaman bir ruhla, kocaman bir yürekle durmak. Ama mazlumun, mağdurun, garibin, gurebanın hep yanında olabilmek.
Kanayan bir yara gördüğümüzde sadece dilimiz değil, kanayan bir yara gördüğümüzde sadece gözlerimiz değil, yüreğimizle onu hissedebiliyorsak, o hissetmenin ötesinde ben bu iş için ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ölebilirim, yaralanabilirim, çoluğumu, çocuğumu, hanımımı, bağımı, bahçemi bırakabilirim. Fikriyatı oluşmuyorsa. Daha dün İstanbul'u fethetmek için İstanbul surları önüne kadar 5-6 aylık bir yürüyüşün arkasından İstanbul surlarının önüne kadar gelip ve ordunun içerisinde biz bu surları aşmak için bu surların üzerine çıksak düşman oklarıyla öldürülürüz sesleri ortaya çıktığı anda o 90 yaşındaki sahabi, Hazreti Peygamber'i evinde misafir etmiş olan sahabi 6 aylık bir yolculuğun, o çöllerden geçerek yapmış olduğu yolculuğun verdiği yorgunluğu hiç saymış. Bütün heybetiyle ayağa kalkmış ve demişti ki hayır, bu ayet nazil olduğu zaman ben Allah Resulü'nün yanındaydım. Biz Allah Resulü'ne, ey Allah'ın Resulü, biz Bedir'de, Uhud'da, Mekke'de büyük mücadeleler verdik. Bizi bırak, biraz bizi serbest bırak. Biraz çoluğumuzla, çocuğumuzla, hurma bahçelerimizle uğraşalım. Biraz dinlenelim dediğimiz zaman Cebrail Emin geldi ve kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayeti kerimesini getirmişti. Evet, sadece duymak değil, kanayan bir yara karşısında içten içe ciğeri yanmak yetmiyor. O yangına müdahale etmek nasıl? Hadis-i şerifte olduğu gibi men ra'a minküm münkeren fel yuayyiruhu biyedihi ila ahiri hadis. Kim bir kötü şey gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Ona gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Zira bu imanın en zayıf derecesidir hadis-i şerifinde olduğu gibi. Kim var diye seslenildiğinde sağına soluna bakınmadan fert fert ben varım, benim olmadığım yerde bir başkası yok şuurunda olabilmek. Şuur, şuur, şuur. Bu sendika kurulurken, Eğitim Bir Sendikası kurulurken rahmetli hoca Mehmet Akif İnan abimizi, merhum Mehmet Akif İnan'ı çağırdığında hepimizin belki yüreğine, belki kulağına, belki dimağına pelesenk olmuş şu cümleleri söylemişti. 2 kere 2'nin 4 ettiğini herkes öğretiyor okullarda. Biz Helal 2'nin haram 4'ten daha büyük olduğunu anlatmak için bu sendikayı kuruyoruz dediğini hiç akıllarımızdan çıkarmamalıyız. Evet, zulmün karşısında zalimle mücadele etmek ta Mehmet Akif'in şiirinde bize en çok vaaz edilen, en çok anlatılan hususiyetlerden birisi. Mehmet Akif, hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Budur benim cihanda en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek demiştir. Akif, hakikati arayan adamdır. Hakikati önceleyen adamdır. Yaptığı bütün eylemlerin sonunda hakkı tutup kaldırmak için var olan birisidir. Mehmet Akif, safahatında hepinizin bildiği üç şiir üzerinde Akif'i sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi,